Boyunda çeyrek final. Antalya Döşemealtı Belediye Başkanımız Sayın Menderes Dal adına güreş yapıyor. Bugün burada Durali Kara İnşaat adına güreş yapıyor. Yiğit Mustafa Doğan, Antalya Döşemealtı. Muğla Seydikemer Belediye Başkanımız Sayın Önder Akdenizli adına güreş yapıyor. Yusuf Sami Akkaya, Muğla Seydikemer. Muğla Seydikemer Belediye Başkanımız Sayın Önder Akdenizli adına güreş yapıyor. Yunus Emre Kanallı, Muğla Seydikemer. Fethiye esnaflarına Karlık Kuyumcu'nun sahibi Sayın Berat Bahçeci adına güreş yapıyor. Berat Bahçeci, Muğla Fethiye. Kumluca Demir Spor Kulübü adına güreş yapıyor. Bugün burada T S Global İnşaat ve Şahin Cam Balkonları sahibi Sayın İshak Şahin adına güreş yapıyor.
Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Türküş şu anda ermeydanında siz güreşlere herkesi selamlıyor.
Mustafa Sayın Önder Akdenizli adına güreş yapıyor.